Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Bursaspor kariyerimizin part 2 videosuyla karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım. Kayserispor mücadelesiyle videomuza başlayacağız sevgili arkadaşlar. Kayserispor deplasmanına gideceğiz. Ve şimdi orada bir sarı kartımız var galiba. Kırmızı kart var Bataş'a. Onun yerine Bilal Kısa'yı çekelim. Umarım kazanırız ve çıkışa geçeriz diyorum. Ve mücadeleye başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Kayserispor Lig'de 3. zor bir mücadele bizi bekliyor. Çıkış için yenmemiz gerekiyor. Ve şimdi Del Valle. Del Valle vurdu dışarı. Bakalım yenebilecek miyiz? Kayserispor geliyor. Wellington. Harikasın Mert Günok. Harikasın. Del Valle. Corsera yaptı ortayı, kafa vuruşu, gol olmadı kaleci. Şimdi Kayseri etkili geldi, kalecimiz Mert Günok. Etkili paslaştık ve dışarı gitti Corsera. Kayserispor. Bir Kayserispor geliyor, bir Bursaspor. Bu maçı kazanmamız lazım çıkış için. Hadi olmadı. Ve top dışarı. Yapmayın çocuklar, yapmayın. Evet, etkili geliyoruz. Vuruş kaleci Hamada. Ve şimdi bakalım, ilk yarı bitti. Şimdi oyuncu değişikliğimize geçelim. Horseira'yı beğenmedim. Onu oyundan çıkarıyorum. Mehmet Güven ve Sane Yorgun. Politevic girsin. Hadi bakalım. Bu hamleler bize galibiyeti getirir umarım. Fenerbahçe 15. sıradaymış. Bizim gibi onlar da sezona kötü başlamış. Evet, orta vuruş kaleci. Evet. Çok değerli bir an, Mehmet Güven girdi oyuna, golü attı kornerden. 1-0. 1-0 öndeyiz. Wellington, Mert Günok harika kapattı. Deplasmanda çok önemli bir gol attık. Skoru korumalıyız. 1-0 Mehmet Güven. Osmanlı Spor'dan transferimiz. Topu ağlara yolladı. Yaptı ortayı, kafa, kaleci Hamada. Ne şimdi Kayserispor etkiye geldi, Mert Günok. Evet. Hocam bitir hocam. Hata yapmayalım. Foul. Evet, top bizde. Kafa vuruşu dışarı ve mücadeleyi kazandık. Part 2 videomuzda ilk maçımızı kazandık. Evet. Evet.
Ve şimdi şurada çifte şans antrenmanını yaratalım. Şans yaratma yapalım. Evet. Akhisar'ı içeride yenersek büyük çıkışa geçeceğiz. Bataşa'nın cezası dolmuş. Evet. Bataşa 11'de olmalı. Evet, Akhisar 4. sırada, zorlu mücadeleleri kazanıyoruz. Bunu gördük. Ve mücadeleye etkin başlayan taraf biziz. Dışarı. Yıldırım. Sercan Yıldırım güzel geçti. Güzel de pas verdi ama Fatih Öztürk'te kaldı kaleci Akhisarspor'da. İkinci mücadelemizi de kazanmak istiyoruz. Dışarı Sercan. Ve çok net bir fırsat. Sercan, kaleci Öztürk. Fatih Öztürk. Şimdi etkili geldik dışarı. 2'de 2 yaparsak çok güzel olacak. Evet. Kaleci Miguel Lopez uzaklaştırdı. Etkili geliyoruz. Tek kale oynuyoruz şu an. Elimizde olması gerekeni yapıyoruz. Özer Hurmacı. Şu an Akhisarspor geliyor. Ve bomboş dışarı. Çok net bir fırsat yarattırdık Akhisarspor'a. Ve kafa vuruşu kendi kalesine attı Davuklao. 1-0. Öndeyiz. Bu çok değerli bir gol. Evet, yapılan ortak kaleci Öztürk. İkinci yarıya başlamadan önce değişikliklerimizi yapmalıyız. Ojo. Horsera'nın performansı çok düşük. Sissoko'yu oyundan alalım ve Sané'nin yerine de Politevic hamlesini yapıyorum. Evet. Şimdi Akhisarspor etkili geliyor. Out. Şimdi orada büyük boşluk. Sercan. Sercan güzel geçti ama dışarı. Akhisarspor güzel paslaştı ve çıktı atağa ve savunmamızda Thomas Divok uzaklaştırdı. Şimdi etkili geliyoruz. Hadi penaltı. Penaltı 2 olur mu? 2 olur mu? Ve Thomas Divok attı, 2-0 oldu. 2-0. Çıkıştayız. 2'de 2 yapıyoruz. Yapılan orta savunma araya girdi. Çok değerli bir 3 puan geliyor. Ve büyük hata Rodega. Rodega fark 1'e indi. Umarım 2-2 olmaz. Skoru koruyalım çocuklar. Skoru koruyalım.
Ve şimdi vurdurma. Harikasın Mert Günok. Hadi çocuklar skoru koruyalım. Vurdu. Sercan Yıldırım bitirdi. Fişi çekti Sercan Yıldırım ve 3-1 aldık. 2'de 2 yaptık. Şimdi Alanya deplasmanına gidelim. Alanya deplasmanını kazanırsak çok iyi olur çünkü Galatasaray ile içeride oynayacağız. Ve Alanya deplasmanındayız. 3'te 3 için geldik. Çıkış için geldik. Ve şimdi etkili geliyoruz. Vuruş Sissoko. Akhisarspor'dan transferimiz. Topu ağlara yolladı ve 1-0 öndeyiz deplasmanda. 1-0 oldu. Vuruş dışarı, etkiliyiz deplasmanda ve Bursaspor büyük çıkış yakalayacak mı? 3'te 3 yaparsak Galatasaray maçına daha çok hırslı gideceğiz. Ve şimdi Alanya etkili geldi. Top Mert Günok harika kurtardı. Ve şimdi Alanyaspor yine etkili geliyor. Ve kornere bıraktı topçularımız. Riske girmedi. Uzaklaştırdık. Alanyaspor etkisini arttırdı. Kazanmak istiyor Mert Günok. Harikasın. Korner kullanıyor Alanyaspor. Savunmamız uzaklaştırdı. Alanya yine yükleniyor. Ve penaltı. Yapmayın çocuklar. Hadi Mert. Hadi Mert. Ama Wagner Love topu ağlara yolladı 1-1. Alanyaspor yine yükleniyor. Ve şimdi orada topu kaptık. Hadi 2 olsun. 2 olsun Sercan'ın vuruşu kaleci. Harikasın Mert. Hamle yapmamız lazım. Alanya çok yüklendi ilk yarı, durduramadık. Fatih oyundan çıkacak. Mehmet Güven girecek. Ve John'u oyuna alacağım. Ve Alanyaspor etkili başladı ikinci yarıya. Vuruş dışarı. Hadi çocuklar. Bursaspor hamlelerimizi yaptık. Çıkarken savunmada büyük hata. Ve Mert Günok. Bu maçı kazanmalıyız. Hata geldi. Yapmayın çocuklar. Wagner Love dışarı yolladı. Topu kapamıyoruz bir türlü. Alanyaspor topu ayağında iyi tutuyor. En azından bir puanı kurtarmalıyız dediğimiz anda Kartal. Alanyaspor evinde 2-1 öne geçti. 1-0 geriye düştüğü mücadelede 2-1 geri 1-0 önde bitirdiğimiz ilk yarıyı ikinci yarı mağlubiyete dönüştü. Şu an 2-1 gerideyiz. 2-2 yapalım çocuklar. Lütfen. Lütfen çocuklar. Ama Sercan Yıldırım'dan verim alamadık. Artık orada ısrarcı olmamamız gerekiyor.
Thomas Neşit oraya geçecek. Vuruş. Hayır. Yıldırım'la devam. Sercan Yıldırım bunu sanki benden duydu ve gol attı. 2-2. 2-2. O Avrupa potası gelecek. O Avrupa potası gelecek. 2-2. 2 galibiyet bir beraberlik dediğimiz anda etkili geliyor Alanyaspor. Vurdurma Mert harikasın ve beraberlikle sonuçlandı bu mücadele. Galatasaray'la içeride oynayacağız şimdi. Sonra zorlu bir Başakşehir. Çok son iki maçımız zorlu. Ve Galatasaray'ı içeride yenebilecek miyiz? Hadi bakalım çocuklar, mücadele başlıyor. Galatasaray tabii ki etkili olur. Ve şu an ilk atak bizden. Savunma girdi araya. Evet. Etkili başladık mücadeleye. Bursaspor etkili geliyor. Kaleci Muslera. Galatasaray'ı yükleniyor şu an. Kafa vuruşu. Mert Günok'un müdahalesi yetersiz. Top ağlarda. Tolga Ciğerci attı. Galatasaray 1-0 önde evimizde. Etkili geliyoruz. Hadi dışarı. Şimdi etkili geliyoruz. Hadi çocuklar. Kornere bıraktı. Savunma, Galatasaray savunması. Kafa vuruşu Sissoko. Bu maçı da boş geçmiyor. Bursaspor 1, Galatasaray 1. Hadi çocuklar. Yenilmek yok. Olcay Şahin yaptı ortaya, kafa vuruşu Muslera demişim. Mert Günok kornere çelmişti ve kornerden dönen topu da Mert Günok kurtardı. Kafa vuruşu Muslera. Şu an etkili geliyoruz. Hadi geçmedi. Geçseydi 2-1 olurdu. Geçmedi. Şu an savunmamız harika. Ve şu an etkili geliyoruz. Kafa vuruşu Muslera. Muslera. Ve ikinci yarı için hamle yapmamız lazım. Mehmet Güven'i oyuna alıyorum. Del Valle oyunda dursun. Ojo ve Bataşa'nın yerine de Bilal Kısa'yı alıyorum. Savunmada hamle yapmayacağım. Savunmayı iyi gördük. Şu an etkili. O, hadi bakalım vur. Dışarı gitti. İkinci yarıya da etkili başladık. Top bizde. Sercan verdi pasını. Çok güzel bir atak ama dışarı gitti. Evet, etkili geliyoruz. Kafa. Bilal Kısa attı topu alır ama offside. Hakemin kararı offside. Etkiliyiz. İkinci yarı Galatasaray'a fırsat vermedik. Etkimiz devam ediyor. Hadi çocuklar, vuruş dışarı. Del Valle, bu fırsatları kaçırma Del Valle.
Şu an yine iyi çıktık. Etkili geliyoruz. Vuruş. Bilal Kısa. İkinci yarı hamlemiz topu ağlara yolluyor. Bilal Kısa 2-1. Bursaspor 2, Galatasaray 1. Korner kullanacak Galatasaray. Savunma out'a gitti. Serbest vuruş. Savunmamız yine yerinde. Şimdi etkili geliyoruz. 3 oldu 3. Galatasaray evimizde Sercan Yıldırım'la attığımız golle farkı 2'ye çıkarttık. 3-1 oldu. 3-1 oldu. Korner kullanacağız. Galatasaray kalesini darmadağın ediyoruz. 3-1. Galatasaray ikinci yarı çok etkili olamadı. Ve Eren Derdiyok kafa vuruşunda farkı 1'e indirdi. 3-2. Hadi çocuklar dikkatli. Bu galibiyet bizim hakkımız. Hadi Muslera. Dikkatli olun çocuklar. Dikkatli olun. Evet. Hata yok. Evet. Güzel. Güzel paslaşmalar. Hata çıktık. Savunma. Şimdi etkili geliyoruz yine. Vuruş dışarı. Ve hakem hala mücadeleyi bitirmedi. Ve savunmamız araya girdi ve bitti. 3-2 kazandık. Dördüncü mücadelemizde de 3. galibiyetimizi aldık. Bugün bu videoda Bursaspor'un büyük çıkışını görüyoruz. Ve Başakşehir deplasmanı bu videonun son mücadelesi olacak sevgili arkadaşlarım. Hadi umarım bu maçı da alırız ve güzel bir kapanış yaparız. Evet, bu mücadeleyi alırsak 17 puanla tamamlayacağız bu videoyu. Ve vuruş güzel. Ceylan, Ufuk Ceylan güzel kurtardı. Ve şu an etkili geliyoruz. Corsera yaptı. Out'a gitti, şanssızlık. Hadi güzel bir fırsat. Çok aceleci davrandı, out. Şimdi yine etkiliyiz. Etkiliyiz. Vuruş, savunma. Bursaspor etkisini arttırdı ama şimdi Başakşehir etkili geliyor. Savunmamız yerinde. Evet. Vişka. Şu an vuruş. Ufuk Ceylan. Sercan vurdu. Kötü vurdu. Dışarı. Evet, etkili geliyor Başakşehir. Bu Mert Günok harika kurtardı. Evet. Şu an etkiliyiz. Kaleci Ufuk Ceylan şut fırsatı vermedi. Evet, etkili geliyoruz. Kaleci Ufuk Ceylan. Evet. Vişka.
Evet, şu an etkili geliyoruz. Ve ilk yarı bitti. Hamlelerimizi yapalım ve galibiyet alalım çocuklar lütfen. John ve savunmaya hamle yapacağım. Orta sahayı güçlü olarak görüyorum. Ve Mert Günok tam zamanında. Başakşehir etkili ikinci yarı. Vurdurma Mert Günok, harikasın. Hadi Bataş'a. Bataş attı 1-0. Deplasmanda öndeyiz. Başakşehir deplasmanında öndeyiz. Galatasaray galibiyetinin üstüne Başakşehir galibiyeti çok güzel gider. Bataş'a. Hadi fark 2 olsun. Güzel geldik. Ufuk Ceylan harika kurtardı. Evet. Şu an Başakşehir geliyor. Savunmamızda Sissoko savunmamıza yardım etti ve korner. Harikasın Mert Günok. Ve şu an etkili geliyoruz dışarı. Hadi skoru koruyalım çocuklar. Dediğimiz anda etkili geldik kaleci. Harika kurtardı Ufuk Ceylan. Şimdi Ojo şut dışarı. Çok etkili son dakikalarda. Hadi çocuklar. Ufuk Ceylan girdi araya. Şu an etkili geliyor Başakşehir. Vurdurmayın çocuklar. Mert Günok. Ve liderin 6 puan gerisinde 5. sırada tamamlayacağız ve şampiyonluk şansımız bile var. Bitir hocam bu mücadeleyi. Hadi ve harikasın savunma. Hadi harikasın savunma. Ve bitti. Liderin gerisinde. 6 puan farkla 5. sırada tamamlıyoruz. Tabi oynanmamış maçlar da var. Ve şu an ve 7. sırada tamamladık. 4 galibiyet bir beraberlik, güzel bir sonuçlar oldu. Ve liderin 6 puan gerisindeyiz Beşiktaş'ın 7. sırada. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.